Hayır, bu halen tartışmalı bunun etkili olup olmadığı. Ee, Amerikan mahkemeleri bunu delil olarak kabul etmemekte. E, hakikat serumu altında alınan ifadeleri delil olarak kabul etmiyor.
Sorguları. Evet.
Çünkü güvenilirliği şüpheli.
Enteresan. Peki kul evet.
Kişi e, bu esnada başka şeyler de söyleyebilir. Çünkü şuur kaybı olduğu için veya fantazilerini de karıştırabilir işin içine. O bakımdan çok güvenilir bir şey değil.
Anladığım değil.
Herkes de etkili değil.
Herkes de etkili değil.
İkincisi çok tehlikeli bu.
Evet.
Ya dozu yani bilmeyen birisi, bu işte uzman olmayan birisi tarafından, yani polis vesaire tarafından verilirse kişinin ölümüne de sebep olur. Solunumu durdurur, kişinin ölümüne sebep olur. Peki altmışlı yıllarda e, İsmet İnönü'ye bir suikast teşebbüsü olmuştu.
Evet.
O suikastçıyı barbituratla konuşturmak istediler. Ondan sonra bize telefon ettiler. Kişi uyumuş.
Aa, çok enteresan. Bu biliniyor mu? Bunu paylaşmış mıydınız daha önce siz?
Hayır, paylaşmadık. Çünkü o zaman fakültede ya bana beni aradılar da oradan da oraya başbakanlıktan.
Çok ilginç.
E, e, şüpheli uyudu, ne yapacağız?
<laughs>
Allah iyi geceler diyeceksiniz. Sabah kalkınca artık konuşacaksınız dedik. Yapacak başka, yani onu uykuda o uykudan uyandıracak başka bir ilacı da yok.
Çok enteresan. Orada peki e, yani siz sonra gidip baktınız mı? Yoksa yalnızca bu bilgiyi vermekle mi yetindiniz?
Hayır, bu bilgiyi verdik. Bakılacak bir şey yok. Kişi uyumuş. Yapılacak bir şey yok. Uyanana kadar, ilacın etkisi geçene kadar bekleyeceklerdi. Nitekim de beklediler herhalde. Ertesi gün konuştu ama o, o gün konuşturamadılar. Uyuttukları için hastayı. Bir kadın doğumcu tarafı.
Peki Türkiye hukukunda, Türkiye'de hukuki mevzuatta bu yasal değil değil mi hocam? Yani kullanamazlar.
Vallahi onu bilemiyorum. Onu hukukçuların söylemesi lazım.
Ha, anladım.
Ama birçok ülkede e, bazı yerlerde yasak değil. E, şey pardon, yasak. Mesela e, Cenevre Konvansiyonuna göre esirler üzerinde kullanamazsınız bunu. Bu, bu yapılacaksa anestezist e, ya, ya, mutlak surette bir anestezistin bulunması lazım. Her türlü tedbirin alınmış olması lazım. Dediğim gibi aksi takdirde bunu öyle rastgele bir yerde yaparsanız solunum durmasından kişi ölebilir.
Tabii.
Ondan sonra bu sefer de başka problem çıkar.
Bir,
Kişiyi öldürdünüz, örtbas ettiniz olayı.
tabii. Ee, iyi ki şimdi ahim çok.
Ama çok tehlikeli tabii. Yani bunun dozunu ayarlamak, konuşacağı dozla uyuyacağı dozu, solunum depresyonu yapacak dozu çok iyi ayarlamak lazım.
Ya da hiç yapmasınlar hocam. Tehlikeli yani artık. <laughs> Bunu bunu kullanmamak daha e, insan haklarına uygun görünüyor.
Evet.
Yani sta-
Dediğim gibi bir de sonuçlar ne kadar güvenilir, onları da daha kimse kesin olarak bilmiyor. Tartışması çok bunun.
Doğru. Peki efendim, e, Sayın e, Profesör Cankut Tolunay'a çok teşekkür ediyoruz.
Cankat.
Cankat Bey'e çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Efendim, az önce bağlandığımız Profesör Cankat Tulunay çok önemli bir şey söyledi. Kayıtlara geçsin diye bir daha tekrar edelim. Bu arada biz de araştırıp baktık çünkü sürpriz bir ifadeydi. Sayın İsmet İnönü'ye yirmi bir Şubat bin dokuz yüz altmış dört yılında dört kurşun sıkan Mesut Suna'yı kastediyordu hocamız. yirmi yıl hapis cezasına çarptırılmış bu sanık. Neydi olay? Bir daha hatırlatalım. Sodyum pentatol adlı insanı uyuşturan ve sorgu sırasında bazen polis şeflerinin de kullandığı bir maddeden söz ediyorduk. Kartal Demirağ bunun zerk edilmesi önerilmiş. Semra Özal, Mehmet Ağar, Güneş Taner'in olduğu masada Güneş Taner bunu gündeme getirmiş. Ancak Mehmet Ağar biz başka sorgu yöntemlerimiz var deyince kabul etmemiş. Böyle anlaşılıyor savcılık soruşturmasındaki evraklardan çıkan bu. Biz Cankat Hoca'ya sorduk. Efendim dedik, böyle bir şey uygulamada var mı? Yapıldı mı? Ee, ilk kez söylüyorum dedi. yirmi bir Şubat bin dokuz yüz altmış dörtte İsmet İnönü'ye ateş eden kişiyi polis biriminde oturtmuşlar ve bunu zerk etmişler. Sodyum pentatol. Ama fazla kaçırmışlar. Tabii bu insan haklarına aykırı, çok e, yasa dışı bir sorgulama yöntemi. E, şey Mesut Suna sanık uyuk, uyumuş. Üniversiteyi arıyorlar başbakanlıktan. Yani Sayın İnönü'ye suikast girişiminde bulunan kişiye bu ilacı verdik. Ama kendisi uyuyakaldı, konuşturamıyoruz da. Hoca da çok tatlı bir şey söyledi. E bırakın sabah uyanır artık, yapacak bir şey yok. E, düşünün o tecrübe bugün ilk kez gündeme geldi.